Günaydın, uyanın. İki kahramanımız çok benzer ama çok farklı. Hadi onlarla tanışalım. Herkese merhaba, ben Kate adında inanılmaz derecede zengin bir mirasçıyım. Her günüm mükemmel geçiyor. Nereye ayrılıyorsun ayımı?
Bayan Kate, terliklerinizi giyin.
Tamam. Sabah rutinimi yapmalıyım. Ah, Nancy'nin yardıma ihtiyacı var. Her şey yolunda, sadece uyku maskemle biraz uğraştım. Uyuyakaldığımı sandım ama horozum beni uyandırmaya karar vermiş. Richard lütfen alınma, sen en iyi horozsun. Sana bayılırım. Ben gidip yüzümü yıkayıp hazırlanayım, sen de burada otur. Ah, odam çok kötü görünüyor. Gıcırdayan bir dolap. Ve gazetelerle örtünüyorum ya. Ben çok fakirim. Pembe yastıklı, yumuşak bir yatağı olan güzel bir oda hayal ediyorum. Ay, neler oluyor? Richard, hayallerimi mahvettin ama. Hadi gidip hazırlanalım. Kendimizi toparlamaya başlayalım. Bu sabah çok iyi görünüyorum. Her zamanki gibi. Ama dişlerimi fırçalamam gerekiyor.
Bayan Kate, ne yapıyorsunuz? Kendi başınıza yıkanmamalısınız. Dişlerinizi fırçalamada sana yardım edeyim.
Kendim de yapabilirdim Andy. Neyse, o kadar istiyorsan devam et. Saçlarımı tarayayım.
Hayır, bunu da ben yapmalıyım. Bu benim işim Bayan Kate.
Of, hayatım çok mükemmel. Hatta sinir bozucu. Of, kahvaltı zamanı. Buldum. Dünden kalan bir şey var burada. Ah, bu bir muz. Hey, geçen haftadan. Başka ne var?
Hey you!
Hadi bakalım. Ah, çöp. Çöp. Aa, bu ne böyle? Bu daha iyi bir şey. McDonald's'tan kalan kahvaltı var. Vay be, burada bir burgerin yarısı var. Bana uyar. Topla oynamak için bir dakikam var. Çok eğlenceli. Bayıldım. Ne?
Bayan Kate, kahvaltı için buradasınız. Eğlence için değil. Ayrıca kahvaltınız hazır. Size istiridye ikram etmek isterim. Afiyet olsun.
Aa, Andy ciddi misin? Bu iğrenç bir şey. Yemeyeceğim. Kaldır şunu. Midem bulandı.
Tamam, anladım. Çatal lazım. Şimdi sizi besleyeceğim. Ağzınızı açın.
Ay, iğrenç bir şey. Andy, kendimi kötü hissediyorum.
Bekleyin Bayan Kate. Yine de yiyin. İstiridye'ye bir şans verin. Tadına bakın. Süper, bravo, başardınız. Şimdi ders zamanı.
Şimdi mi? Tamam. Ah, bu benim öğretmenim. Merhaba. otuz beşinci sayfayı on beşinci bölümü aç ve yüksek sesle oku. Süper, okumayı severim.
Hayır Bayan Kate, size yardım edebilirim. Ne zaman çevirebileceğimi söyleyin.
Merhaba sınıf arkadaşlarım. Bugün her zamankinden daha tuhafsınız. Ah kalemim. Ders çalışmaya düşüyorum. Sandalyemi mi kestiniz?
Nancy kalk. Bir yerin incidi mi? Otur. Quentin, Steve. Anne babanızı müdürün yanına götürün. Nancy'ye bir daha dokunmaya kalkmayın. Sizi izliyorum.
Steve, bu harika bir prank oldu. Çok sıkıcı. Akranlarımla oynamak istiyorum. Hmm. Keşke bir günlüğüne de olsa milyarder bir kızın değil de sıradan bir çocuk kızı olsaydım. Evet, çok eğlenceli olurdu. Kendinize gelin Bayan Kate. Tahtaya bakın. Dikkatinizi dağıtmayın. Of ya, ne kadar da sevmiyorum ben bunu. Çok zor. Hayır Andy, yapma. Andy, beni duyuyor musun? Geç şunu. Sizden bıktım, gidiyorum. Sen de peşimden gelme.
Çantanızı kim taşıyacak ama?
Ballerina ilginç dersler veriyor ama uykum geliyor ya. Keşke şu anda alışveriş yapıyor olsaydım. Güzel mücevherler seçseydim. Kesinlikle mavi taşlı bir şey alırdım. Evet.
Steve, Nancy uyandıralım. Hey uyan. O, gerçekten de vuracağım.
Bu neydi? Wendy yine sen misin? Steve bırak beni. Beni bıktırdınız artık. Gidiyorum. Aptal erkekler. Of ya. Kimse beni anlamıyor. Özgürlük istiyorum. Bu ne? Altın kafes. Ay. Kafam. Dur. Sen bana çok benziyorsun. Ne? Sen kimsin? Ve neden benim kopyamsın? Bu hiç normal değil. Bu çok havalı, güzel bir tacım var. Senin de güzel bir şapkan var. Gerçekten de ikiz gibiyiz. İkiz bir kız kardeşim olduğunu bilmiyordum. Ben Nancy. Çantanda ne var? Çok merak ediyorum. Vay be, bu bir top. Ben oynamak istiyorum. Senin hayatını yaşamak istiyorum. Hadi değişelim. Bir milyarderin kızı olmaya ne dersin?
Bunun hayalini kurmuştum hep. Ne kadar güzel. Al bakalım şapkamı.
Teşekkürler. Gerçekten çok havalı. Sen de tacı al.
Vay be, gerçekten mi? Çok mutluyum.
Her zaman prenses olmayı hayal etmişimdir. Hadi bir örnek verelim. Bana uyar. Ay!
Tamam, ben sıradan kızsam her şeyi yapabilirim. Bu çok havalı. Gerçekten kendi hayatım gibi yaşamak istiyorum. McDonald's'ta yemek istiyorum. Bu çok havalı. İnanılmaz bir şey. Hadi kaykay yapalım. Normalde kaykay yapmama izin verilmez. Çünkü tehlikeli ama şu an Kate'im sıradan bir genç kızım. Hatta bir tavuğum bile var. Cips yiyebilirim. Çok lezzetli. Bu kadar lezzetli olmasını beklemiyordum. Harika bir şey. Gerçekten güzel. Bu elbiseyi beğenmedim. Başka ne var? Hayır. Başka? Hmm, kırmızı bana yakışmıyor. Başka? Aa, bu çok iyi. Bunu alıyorum. Tamam Andy, çabuk ol. Zengin hayatı seviyorum. Kendimi dünyanın kraliçesi gibi hissediyorum. Andy, bu çok güzel. Zengin olmayı seviyorum. Her zaman böyle yaşamak istiyorum. Paraya boğulmak ve hiçbir şey düşünmemek. Evet. Makyaj yapalım. Hiç makyaj malzemem yoktu. Vay be, bu çok eğlenceli. Beğendim. Şimdi de karaoke yapalım. Bu çok güzel. Ben genelde sadece duşta şarkı söylerim ama şimdi yıldız olabilirim. Ne kadar eğlenceli. Kızlar çok iyisiniz. Sizinle olmak çok güzel. Aa, aklıma bir fikir geldi. Şimdi topa vuracağım, sen de yakala. Evet. Aa, top patladı. Sanırım çok sert tekmeledin. Çok yazık. Kızlar, top bozuldu. Şimdi ne yapacağız? Eve gideceğiz. Hadi bay. Kızlar nereye gittiniz? Ha, top olmadan benimle arkadaş olmak istemiyorlar. Ayıcık, hadi televizyon izleyelim. Hadi televizyonda komik bir program izleyelim. <laughs> Ne kadar komik. Hey, ne oluyor? Bu ne ve neden televizyon kapandı?
Ev ödevini yapman gerekiyor. Felsefe, cebir, edebiyat ve biyoloji. Almanca ve İspanyolca da var. Üzgünüm ama kimya ödevini yapılmalı. Bayan Kate, ev ödevinizi yapmalısınız.
Ay, ne kadar havalı bir şov. Ne zaman bunu izlemiyordum ben. Gerçekten ders okumaktan bıktım ama şimdi... Hey, ne oldu böyle? Çalış hadi televizyon ama. Bozulmuş mu? Tamam, tamir etmeye çalışalım. Aa, ne oluyor? Ah, bu neydi? Çarpıldım. Akşam yemeği zamanı ne olacak? Açalım.
Vay be, bu ne, küflü peynir mi?
Bu sizin en sevdiğiniz yemek. Hadi açın bakalım.
Iy, berbat kokuyor, onu yemeyeceğim. Bu korkunç şey.
Bayan Kate, uyku saatiniz geldi. Uykuya dalın.
Akşam dokuzda mı? <laughs> Akşam yemeğinde ne yiyeceğiz? Hazırlanmamız gerekiyor. Hazırım. Bu ne? Mavi küflü ekmek mi? Ama bunu yiyemem. Ketçap, iğrenç. Korkunç görünüyor. Tadı da iğrenç. Evet, haklıymışım. Berbat. Hayır. İstiridyeler bile daha lezzetli. Yemeyeceğim ve aç mı kalacağım? Ne yapacağım? Uyumak istemiyorum. Çizgi roman okursan daha iyi olur.
Bayan Kate, uyanık olduğunuzu görebiliyorum. El fenerini ve çizgi romanları bana verin. Şimdi yatın.
Ya korkunç bir şey, çizgi romanlarımı aldı. Açım ve yatak berbat. Burada olmaktan hoşlanmıyorum. Eve gitmek istiyorum. Burada da ayıcık var. Oh, hayır, yırtık. Korkunç. Hayır, böyle bir hayat istemiyorum. Bu da ne böyle? Ha? Bir şey damlıyor. Tavan da akıyor ya. Yeter. Durdurun şunu. Hayır, dayanamayacağım. Andy'nin burada olması gerekiyordu. Burada kalamam. Burası güzel ama benim değil bunlar. Hayır. Merhaba Kate. Hayatımı geri ver. Sen de benimkimi. Tamamdır. Teşekkürler. Tacı, güzel elbiseleri ve sıcak posterleri özledim. Kendimi çok iyi hissediyorum. Nancy, sen nasılsın? Ben de mutluyum. Hayatımın en iyi hayat olduğunu ve başka bir hayata ihtiyacım olmadığını fark ettim. Görüşürüz Kate. Bye bye. Videoyu sevdiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğenmek tuşuna basmayı unutmayın. Yakında görüşürüz ve güle güle.